Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şabaniye tarafı Van'ın İpek Yolu ilçesinde Şabaniye mahallesi var. Ee, o tarafa doğru bir çekim var. Gideceğim. Bir kümes ziyaretimiz olacak nasip olursa. Giderken de bir çift kuş götüreyim dedim. Oradan <clears throat> bir atayım deneyeyim diye. Bir kuşum da bu arada burada yumurtlamış ama ancak kırmış. Salak valla. Hangisi kırdı acaba? Şu mudur acaba? Bu mudur? Evet budur. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar o tarafa doğru gideceğim. İki tane kuşum var. Oradan atacağım. Biri bu sıfır erkeğim. Ee, yani bayağı da e, mesafesi var. Nasip olursa orada bir çekim yaptıktan sonra bu kuşlarımı da atacağım. Ee, bir tane beyaz erkeğim vardı maalesef. En son attığım zaman hayvan geç attık. Hayvan dışarıda kaldı. Evet. Gece <clears throat> dediğim gibi gece dışarıda kaldı. Maalesef gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi kaldı iki tanem. Bir bu duman erkeğim. Bir de o sıfır erkek. Onları atıp bakalım gelecekler mi? Nasip. Şimdi bisikletle o tarafa doğru yol alacağım. Şabaniye'nin sebze haline doğru. Şu erkeğim arkadaşlar. Duman erkeğim. İnşallah orada devamını çekeceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun şimdilik. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, kuşları aldım geldim. Kardeşimizin çatısına çıktık. Şimdi birazdan ondan çekim yapacağız. Ee, iki tane kuş getirmiştim dediğim gibi. Göstereyim. Sıfırla dumanım. Getirdim. Onları e, sebze halinin oradan atacağım. Nasip bakalım istasyona gidecekler mi? Göreceğiz. İstersen hele bırak bunların içine bakalım kalkacaklar mı kendi kendine? Hele bırak. Heh. Heh. O şey çok kızgındır. O onu da kaldır o zaman. O kalktıysa onu kaldır. Heh. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kuşlar kalktı. Duman zaten duman ayak basmıyor. Şey sıfır biraz he, hantaldır.
Ayak basmıyor.
Ama duman yok. Arkadaşlar kuşlarımız
Hiç uçmamış hayvandır abi. Bak vallahi daha yeni yeni kaldırıyor.
bu sıfır.
Ha vallahi hiç uçmamış. Askerden geldiğimden beri daha yeni ilk defa uçuyor.
Arkadaşlar sana hediye olarak bırakacağım gideceğim arkadaş. İkisi daha.
Yok abi. Ben zar zor bunlara yem vereyim bu alttakilerine.
Yani bilgin olsun. Eğer ki indirebilirsense sana hediyemdir.
O çatıdaki güvercin geleydi belki.
Nasip. Arkadaşlar evde görüşmek dileğiyle. Şimdilik arkadaşımıza çekim yapalım. Daha sonra devam edeceğiz.